İş sözleşmesini istifa ederek sonlandıran işçi işverenden kıdem tazminatı talep edebilir mi? Bu çok fazla sorulan bir soru. Birçok işçi iş sözleşmelerini haklı nedenlerle feshedebilme hakları varken maalesef bu hakları bilmedikleri için işverene karşı işten ayrılma iradelerini istifa olarak açıklayarak işten ayrılmaktadırlar. Ve burada ne yazık ki bir hata yapmaktadırlar. İşçinin iş sözleşmesini haklı nedenlerle feshedebilme imkanı varsa işçi mutlaka iş sözleşmesini haklı nedenlerle feshettiğini beyan ederek işten ayrılmalıdır. Bu haklı sebepler nelerdir? İşçi fazla mesai yapıyor ve karşılıkları işçiye ödenmiyorsa veya işçinin ücret alacakları varsa, işçinin ücreti düzensiz bir şekilde ödeniyorsa, işçiye mobbing uygulanıyorsa iş yerinde, işçi her zaman bu sebeplere dayanarak iş sözleşmesini haklı nedenlerle feshedip işten ayrılma imkanına sahiptir. İşçi bunu fiilen işi bırakarak da yapabilir. Yani hiçbir yazılı bildirimde bulunmadan iş yerini terk ederek de yapabilir. Veya işçi işverene karşı bu fesih iradesini yazılı bir dilekçeyle de yapabilir. Noterden ihtar çekebilir, bir dilekçe yazıp işverene verebilir veya işverenin bir resmi maili varsa buraya mail atarak yapabilir. Fakat burada işçinin bu fesih iradesini açıklarken mutlaka dikkatli olması gerekir. İşçi haklı sebepleri varken işten ayrılmak için işverene karşı hiçbir sebep belirtmeden sadece istifa ediyorum diyerek veya yazarak işten ayrılmışsa bu durumda maalesef işverene karşı daha sonraki kıdem talebinde sıkıntılar yaşayacaktır. Yani işçi iş sözleşmesini yazılı olarak feshediyorsa yazılı olarak bu fesihnamesinde istifa kelimesini kullanmamalıdır. Eğer haklı sebepleri varsa. İşçi işverene karşı yazacak olduğu bu fesih iradesini açıklayan dilekçede haklı sebeplerle iş sözleşmemi feshediyorum diyerek de işten ayrılabilir veya bu haklı sebepleri açıklayarak da işten ayrıldığını beyan edebilir. İşçi hiçbir sebep belirtmeden sadece istifa ediyorum yazmışsa burada sorunlarla karşılaşabilir. Ama işçi şu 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 sebeplerle istifa ediyorum, yani haklı sebeplerini açıklayarak altına istifa ediyorum diyerek yazmışsa burada artık istifa kelimesinin çok bir önemi kalmayacaktır. İşçinin açıklamış olduğu o haklı sebepler gerçekten haklı sebepler ise bu haklı sebeplere göre iş sözleşmesini haklı nedenlerle feshetmiş olduğunun kabul edilmesi gerekecektir. İşçi işverene karşı haklı sebepleri varsa ve bir yazılı